Yeah, I'm free falling. Can you hear me calling, calling for you? Yeah, I'm free falling. I'ma keep on falling, falling for you.
Selam. Nada geçmiş üstü jungle'da Zac aldım abi. Rito jungle değiştirdi. Artık böyle jungle'da tanklar daha çok iş yapıyor. Çünkü ölüyoruz abi. Ya da böyle canı oranla vuranlar iş yapıyor. Mesela Zac canı oranla vuruyor. Yani can arttığı için daha rahat orman dönüyor. Yani Rito biraz böyle bir oyunu oynamayalım diye uğraşıyor. Neden yapıyor bilmiyorum abi. İnşallah bırakır yakında ya. Şu peşini halletme işini. Beceremiyor adamlar abi. Herifler maalesef peşini beceremediler. Son birkaç aydır mahvettiler oyunu ya. Onu buff'lı, onu nerf'lü, oyuncak ettiler acaba. Oyuncak oyuncak. Jungle mesela şu an bitti. Rol olarak yok yani. Ki jungle çok önemli bir faktör. Çünkü her lane eşit gittiği için jungle domine ediyor oyunu. Şu an patlattılar jungle'ı mesela. Domine edemiyor oyunu. Böyle süs gibi bir şey oldu jungle'cı. Dakika 300'de falan iş yarıyor gibi. Bakalım ne olacak. Yani bir patch notu bir şey açıklanırsa iyi olur ya. Değişirse. Mahvetmişler. Şimdi şunların canı artması demek ne demek biliyor musunuz? Orman dönemiyorsun ya mesela adam sağlam lich alsa ya da counter jungle gelse orman oyunun biter. Zaten dönemiyor ormanı. Baksana ne uzun sürüyor. 2.30 şey dönüyoruz abi. Orman dönüyoruz. Tamam, güzel. Yavaşladı yani. O yavaşladığı için de adam gelip ormanıza girerse iyice bitiyorsunuz. Çünkü diğer lane'lerle ilgili bir şey değişmedi. Diğer lane'lerde herkes hızlı level atlıyor. Jungle'da yavaş level atladığınız zaman oyundan düşüyorsunuz. Support gibi oluyorsunuz yani. Levelde geri kalıyorsunuz her türlü. Botun abi bot yeniyor mu? Zeki de bayağıdır oynamıyorum ya. Trollemesi için. Ama basit çar ya. Çok zor bir şampiyon değil. Q atıp adama ya da şey... Ah, W kaldık. Nasıl saklanalım? Yani şey olay şu ayrıca burada. Q atıyorsunuz, adamlar değdiriyorsunuz yani. Duvardan duvara vurduruyorsunuz adamları. Başka bir olay yok Zac'in. Basit yani, aşırı basit. Baksana oğlum, bir saattir orman dönüyorum. Bu ne ya? 3.14 oldu. Güzel orman dönüyoruz. Scuttle'ların XP'si yapıyor. Onları almak gerekiyor. Yani jungle'da şey oldu. Kayn. Baba sabah akşam Kayn oynayın. Ona döndü iş yani. Onu söyleyeyim. Kayn OTP'ler şu anda aşırı mutludur büyük ihtimalle. Çünkü inanılmaz üstüme durumda şu an Kayn OTP'ler. Bak 3.31 oldu. Biz anca bitirdik burayı. Topa gank atmak lazım. Adamı tuttum. Geri çektim. Ölmesi lazım şu an. Tamam. Güzel. Adama Q sonra yana vurduk. Bitti adam bir anda yok oldu gitti. Farm alacağız da burada mı acaba Kha'Zix almış bile işte. Şimdi beni bekliyor acaba? Yardım lazım. Help me abi.
Şakala bak. Gelecek buraya. Öldüm ama talon kesecek. Flash'ını aldık. Güzel. Bu bait arkadaşlar. 7 saniye. Yoldayım acı. 5, 4. Onu kestik ya. Lan işte nereye attık? Şey, bombaya duracağım ve şey Q attım. Tamam, o da öldü abi. Dete saldım onu ya. Ya da ben çaldım onu. Okey. Scuttle aldım. Güzel. Kha'Zix almış. Ben dedim bekliyordur büyük ihtimalle. Çünkü şöyle bu Scuttle'ı almış adam burada gözükmedi. Bot Scuttle'a gitmiyor. Ama adam eksik orman dönmüş. Erken Scuttle etmek için bak. 0-1-0 diyor şu an. Erken şey yapmak için. O Scuttle'a yani bir şey eksik kesmiş. Kurt mu kesmiş galiba, kurt kesmiş. Öyle gitmiş. Şöyle bardatacağım. Adama Q atıp bombaya vuracağımıza bombaya Q attık ya. <laughs> Base'leyelim. Şunu da base'leyelim. Base hızlı canımız var. Güzel. Şimdilik direkt şunu alacağız, sonra bot. Ormanımıza dönmek için Bami. Bami Bami Bami. Cana göre vurduğu için bayağı iyi. Armor da alalım. Bize bir jimat tarayalım. Okey. Let's go abi. Jungle. Şu an bu jungle bir daha petleyeceğiz. Bottan topa doğru ki levelimiz toparlansın. Sıkıntı bak da boş kanka orası. Büyük ihtimalle red side döndü. Bunu es geçti. Bunu aldı. Scuttle'a gitti abi. Scuttle'a smite atmazsan uzun süre kesmen. Bayağı nerflüyor her şey. Şu an mid lane güçlü arkadaşlar. Midiniz iyiyse hani mid lane şu an iyi, iyi yani, iyi durumda. Taşır. 3 kamp al mid'e gank at. 3 kamp al topa gank at oldu. Full pet atmıyorsun yani. Full pet bayağı sıkıntılı iş oldu. Buradan bir şöyle tık tık. Buradan bir koşalım. Topu atsa camplesek Malphite çok ekmek de flash'ını saklıyor. Atmadı az önce can az diye. Aslında ben flashlayacaktım arkasından. Oh, baksana rahat dönüyor. Bak. Çok rahat dönüyor. Bak canı hiç azalmıyor. Normalde diğer şampiyonlar azalıyor yani. Hele Shyvana'ya falan hiç orman dönülmüyor. Orianna of pas ölüyor. İçeri oyundan çıkmaz herif. Adam yok oldu. Bir de alalım, topa gidelim. Bot ne alemde? İyi, bot eşit gidiyor acı. Bottan bir şey yok. Bir alalım. Ejder almışlar. İyi yap. Yani onun gitsek iyiydi aslında da vardığımızı atmadık oraya. Pet'e daldık. Dönüyor ya. Bu dönüyor arkadaşlar. Zac oynayabilirsiniz. Bu şu an dönüyor. Önemli olan şu an orman dönebilmek, biliyor musunuz? Ona döndü oyun yani bu sezon. Orman dönebiliyorsanız iyi jungle'da. Dönemiyorsanız kötü. Şimdi ben bu adamı gankleyeceğim. Set korkmadan oğlum. Gözükmesin o. Ben gankleyeyim be.
Anladım hocam. Flash'ı varmış, okey. Değil mi abi? Dive'larız ya bence bunu. Onu bu abi. Minyona vurdum. Adama vurup E atıp vurdum acı. Adam öldü. Bu olay bu burada. Adama Q atmadım. Adam dodge'layabilir. Ama minyona Q atıp adama düz vuruş yaptım. Adam bunu dodge'layamıyor. Vuralım biraz plate alalım. Base yiyelim. Şu an ters kaldı katıldım ama okeyiz ya. Farm aldık. Asist mi aldık? Kill mi aldık? Öyle bir şey. İyiyiz yani. Celebot alacağım. Bunu bitirmemiz lazım. Ama Celebot daha önemli. Hem hızlı skill atacağız hem de hızlı yakalayacağız adamları. Şuradan uçalım. Bota yardım istiyor. Okey, geliriz abi. Gel Örük. Gel Örük, gel Örük. 0-3-0 Orianna ne ya? Talon gidiyor kesmeye. Bekleseydi ikimiz keserdik adamları. Neyse onu taşıdı orayı. Biz orman dönmeye devam edelim abi. Aa, öldü mü lan? Evet, kesti onu ya. Şuraya atalım. Bu smite'lasak mı? Niye ölmüyor? Bayağı artmış lan, fark ettiniz mi? Vuruyorum vuruyorum. Baksanıza. Yuh ya. Kaç saniye sürdü? <laughs> Bunu hesaplasanız 15-20 saniye sürdü galiba. Kesemiyoruz lan. Bu tekler zor ölüyor bak. Bunları da zor kesiyoruz. Toplar rahat oluyor da. Şimdi Sunfire sektiği için daha az eritiyor. Tekler uzun sürüyor. Şu an 175 vuruyor. Bu patlıyor mu? Yani. Oğlum, neymiş lan bu Kha'Zix her şey alıyor. Orman dönmüyor herif. Red'ini bırakmış. Herald gitmiş. Red'ini çalacağım bunu ben şimdi. Mesela Red'ini alsaydı oraya gidemez arkadaşlar. Duruyor Red'i falan. Yani boss site'e dönmemiş. Dönse gidemez oraya. Yo, almış lan Red'ini. Adam Red almış. Hepsini bırakmış. Ne yapıyor ya? Rakip bot lane alt F4'ü atacak galiba. Bir dakika abi. Bitti oyun. Kağıt oğlum. Bu da gitti. Dakika 15 FF geldi. Şuradan devam. Bizim Red'i dönerse bu adam dönecek değil mi Red side'ı Kha'Zix? Ben olsam dönerdim. Göz vuracağım. Devam keke. Bir de şuraya atladık mı? Keyfimiz keyif. Adamlar bayağı geri düştü ya bot lane'leri. Mid lane'leri de oyunda yok. GG oldu. Topam çıkıyor yanına. Manyak lan herif. Ya oraya da roam atmak çok şey ya. Sorun yani, atamazsın abi. Zor iş.
Baksana. İkisi de kesti adam. <laughs> Orianna güçsüz oğlum early game'de. Orianna'da yapacağınız tek şey farm'a vurmak hacı. Farm, farm, farm. Ne alalım? Bu şey yapalım hacı. Bu videolarda bu jungle dönmeyi falan göstereyim hero'larda. Çünkü mahvettiler abi oyunu yani. Oynanmıyor oyun. Jungle böyle oyundaki rolü bayağı düştü. İşte bu tarz şampiyon oynamak gerekiyor. Kha'Zix'i falan zor dönüyor ormanı şu anda. Lee Sin rahat W'su can çalma verdiği için. Ya böyle can çalma şampiyonlar şu an rahat. Taliyah mesela alan vuruyor. O da rahat kesiyor. Atlatıyor, stunlıyor mu tanlıyor moblar W sayesinde. O da rahat dönüyor. Bayağı rahat dönüyorlar hacı. Güzel. Nice abi. Geliyorum oraya. Flash yoktu. Adam kaçtı aga. Sıkıntı alalım. Adam midi jungle'ları yok olmuş lan. Şuraya smite atayım ben. Ya da atmayayım ya. Adam blue side duruyor, döneriz. Tam şey oyunu oldu ya. Pathing oyunu. Full orman dönüyoruz abi. Talon geziyor. Biraz dursa yerinde de gank atsak sağa sola. Pasa geziyor sağa sola. Bunu kestik ya. Tuttum abi. Hadi oğlum bir tane daha. Da ölecek galiba. W'si yok. Çıkmasak iyiydi ya. Öldü diye çıktım. Kötü oldu. Ne aldım acı. Lan smite atacağım da blue durmuyor. Oğlum Kha'Zix ne yapıyor anlamadım ben. Ormana öyle dönüyor ki herif. Hepsini bırakıyor, sadece buff'lar alıyor. Hepsi X veriyor ki abi, sadece buff'lar değil. Bak buraya bırakmış mesela. Red'i bu ne zaman kesmiş lan? Allah Allah, çok garip. Red'i şimdi çıktı herifin. Ve Blue 2 dakika var. O nasıl oluyor ya? Garip abi. Garip şeyler oluyor. Bunu aldık. Şimdi şunu alacağız. Ulti basınca canımız artsın diye. Bunu alacağız. Bu Kha'Zix her ejder çıktığı gibi kesiyor herif. Faker falan mı lan? Birinde oyun öğrenmiş bu çocuk ama yanlışını söyleyeyim size. 7 level, ben 9 level'ım. Orman dönmüyor. Objektifleri topluyor. Ama çok geride. Yani şu an mesela adam oynayamaz. Ormana girsem oyundan çıkar gider yani. Adam morali bozulmasına girmiyorum şu an. Yoksa var ya yok olur yani. Bu objektif topluyor çocuk. Niye bilmiyorum ama garip. Onun yerine gank alsa takımına lead verse daha iyi. Şu erken anda iki ejder sana oyun kazandırmaz. Takım gerideyse ya ejderin hepsini verirsin zaten 2'den sonra. Bir ejder alamazsın. Ama Herald Merald şuraya gidip. Manyak ya. Ama manyak. Buraya bir gideyim ya.
Gel lan buraya. Kaçıyor bunların. Blue'sunu çalalım. Nerede bu? Kha'Zix. Aa, bunu almış herif. O herif harbi. Bak görüyor musunuz? Adam mesela şu an 7 level. Adam ormana girerim, gezerim, takılırım. Adam yapacak hiçbir şey yok. Çünkü 7 level. Ben 9'um. Ya tamam, objektif al ama doğru zamanda al abi. Orman dön, öne geç, öyle al. İki tane buff al, objektif alırsan sürekli oyundan düşersin. Şuraya bir atlayayım. Bot lane ne alemde? Okey, hallederiz. Şu maç %100 win şu anda arkadaşlar. Sett çok güçlü, ben çok güçlüyüm. Bir de ben tankım, Kha'Zix falan vuramayacak bana. Orianna da vuramayacak. Hiç kimse vuramayacak. Aşırı tankız. Ben bir dakika objektife. Okey. Ölmüyor oğlum, baksanıza ya. Biraz buraya içer. Tamam, aldık, güzel. Bir de gank diyebiliriz. Duvar var mı acaba ya? Okey, o tek yedi. Oraya dive de atlar burada aslında ama. Bu yanda nerede acaba? Aha. Oğlum adam orman dönmüyor. 8 olmuş. Dönmüş, bir şeyler almış. Neyse şunu keselim bari. Mermi gibi indim adamın tepesine. <laughs> Kaçalım. Zac çok iyi ya. Rahat dive atıyor arkadaşlar. İyi bayağı. Baksanıza orman duruyor herifin sürekli. <laughs> Ne oğlum? Adam orman dönmüyor. 11 oldu, hep 8 kaldı. Objektif alıyor eyvallah ama yanlış oynuyor bence. Buradan o Herald'a gidecek büyük ihtimalle. Aa, gankli oğlum. Keseriz ya. Öldük galiba. Bayıldık abi. Neyse, Word ya. Shutdown var mı? O varmış. Abo. Bayıldık ama okey. Item bitti. Nice. Şimdi şey alacağız arkadaşlar. Demonik alacağız. Sonra geri tanklaşacağız. O bize bayağı AP ve cana göre hasar verecek. Bu da cana göre hasar veriyor. Neredeyse iş yapacak yani. Kha'Zix'te bir Herald alma, ejder alma hastalığı var ama orman dönmüyor çocuk arkadaşlar. Geri kalmış. Mesela full pet dese, mesela 3 pet alıp ejder alsa okey. Adam bir alıyor, ejder alıyor. Sonra koşuyor Herald'a, sonra blue alıyor, gank atıyor. Yani 4 tane camp ıskalıyor adam. Ve sürekli ıskaladığı zaman da levelde çok geri kalıyor. Bak jungle'da 11 kalmış, bizim 1 kalmış mesela. Şu an yine bak görüyor musunuz? Adam Herald alıyor. Manyak herif ya. <laughs> Ormandan bir herif ya. Objektif topluyor sürekli.
Manyak herif ya. Atladı bence o ya. İçime mi girdi? İçime girmiş. Yok atlamış. Hiç gözükmüyor atlayışı da. Adam biraz deli. Şimdi Ejder 56 değil mi? Tamam, Ejder'i biz alacağız şimdi. Ejder gitti. Çünkü canı da arttı ya şu an. Kesemez yani. Yılanlayıp kesiyordu. 3. Ejder'den sonra 2. 3. Ejder, 4. Ejder canı çok fazla. Tek başına kesemez öyle hızlıca. Yavaş yavaş patlayacak orada şey. Dönme işi. Okey. Okey. Malphite iyi tank kasıyor da ben çok vuracağım ona. Lux da vuracak. Ben de çok vuracağım. AP mi ya? Okey. Burayı kesebilirim. Herif manyak mı ya? Ha, alayım da şunu bir yere soğusun. Ya bir yerini soğusun. Alıyorum bunu. Alayım bir yere soğusun. Deliriyor şu an. Bir şeyler almak için kuduruyor. Bak şu an bir şey yapamıyor. Niye? Geri çünkü. Şu an önünde adamın aldım. Bu ne abi? Ne yapıyor yanına? Boş oğlum. Yakalar ki bunu. Yetişir miyim sizce? Seke seke yetişmem lazım. Yok abi herif daha mağara bir şeyler yapa koşuyor. Şunu açayım da gideyim ya ejder'e. Ne oldu? Ultim bastı. Hiç canları toplayalım. Adam bize vurdu da canları topladık. Ama bunu da keseriz ha. Hadi ah be. Aldım da Ignite mi yedim ben? Ignite yedim. True damage yedik. Biraz şöyle AP'lensek iyi olacak. Char vuramıyor. Kha'Zix ejder alabilir ha bu arada. Ama ölüymüş. Güzel. Herald'ı koruduk abi. Nice o. Ultiye basmayalım ya. Ulti bir saniyeliğine 120 yavaşlatır diyor. Bize hız vermiyor değil mi? Bize hız vermiyor. Ya veriyor mu lan? %50 hareket hızı kazanır diyor. Oha %50 hız kazanıp buna yetişemedim ben. Anlıyorum hocam. Neyin peşinde acaba? Ne yapıyorsun oğlum? Bir dokunsa çalacak yani. Ölecek lan. Ne yapıyorsun oğlum? Manyak herif ya, geldim. Vallahi geldim. Gel gel. Ha, yetişeyim ben. Ha, şöyle zıplata zıplata. Ha şöyle. Tamam güzel. Nice abi. De Jinx ejderi almak yerine botta kalsa kuleye vermezdik. Ondan sonra ejdere gidip ejderi alabilirdik yani. Biraz orada bir hata yaptı çocuk yani. Bomboş şey verdi, kule verdi. Zaten ejder bizim. Hani hiç kimse alamaz ejderi.
Canı sağ olsun. O misplay yani. O hatalı oynayış arkadaşlar. Burada kuleyi korursa zaten Ejder Kha'Zix gidemez. Adam çok geride yani. Kayısı'nın oyuncular atısı 1 kill 0 asist. Orianna'dan 6 asist. Niye? Çünkü Orianna daha çok gezdi şeyden Kha'Zix'ten. Adam 2 ejder aldı. Bir Herald. Ama hiçbir katkısı yok oyuna yani. Bir tane kule aldılar sadece. Biz kaç almışız? 3, 4. Orman dönmese iyiydi ya. Neyse katılırım. Midi itelim biz de madem. Bunu yakalarım ben ama yani. Yani.
İşte şimdi çok kızdım.
Bunu dayladık mı ya bir anda? Oğlum bu nereden görüyor lan o? Aa görüyor. Nereden görüyor acaba? Çok garip. Ne smite yok, bunu alacağım. Enteresan durum abi. Toptan mı? Nasıl gördü acaba? Enteresan. Bunu aldım.
Çabuk değil.
Canlara bak, kafayı yiyeceğim. Şaka mı oğlum? Canlara bak Allah'ım. Double mabul asist bir şeyler yok, ölmedi. Çok tank. Parmağıma gelir birileri. Gelmiyor mu? Neymiş ya bunlar böyle arkadaşlar? Bir can herkes. Ha? Vur şuna. Buna toplayayım ben ölmeyeyim. <laughs> Çok güzel. Kudur oğlum. Ha, buraya dönmüş. Okey. Sesi biraz açayım ya. Küçülünce sesi tatlı oluyor baya. Nice abi. Ha, niye kavgasını ediyor yine ya? Kazanıyoruz, kavga ediyorlar.
Şöyle havalı bir kostümüm olsa.
Oğlum. İtem bitti mi bizim? Bitti. Şimdi bayağı güçlendik ya. Az önce 3 kişi yan yana kesiyorduk arkadaşlar. Ki daha Thornmail bitmedi, ruh gömleği bitmedi. Hasar yiyoruz yani. Şöyle itemleri bitirsek daha da güçleneceğiz yani.
Yenmek de var, yenilmek de. Esnek olmak lazım.
Ha, çar vuruyor ama öyle gıdıklayarak vuruyor. Okey. Şöyle de alalım, base'leyelim. Şu mid farm'a vuralım mı? Tamam bak adam kilitledik burada mesela. Adam yok oldu. Oğlum her yerde şeyim var baksanıza. 500 can geldi. <laughs> Çok iyi. Jinx'te objektif hastası çıktı ha. Baron, Baron. Nefes alamıyorum Baron.
Güzel. Şuraya pet tip base diyelim. Parayı da güzelce harcayalım abi. Thornmail alacağız şimdi. Adamlarda kaç? Aynen Thornmail iş yapar ya. Ruh gömme de güzel olur ama Thornmail iş yapar bence şu anda. Bak orman dönmem hızlandı. Çünkü cana göre vuran 3 bir skillim var, 2 de itemim var arkadaşlar. Yakıyor yani ikisi de. Üçü de.
Bu tam bana göre bir iş.
Bu da iyi vuruyor. Yok lan, yokmuş lan. Oha şey, item bitmedi değil mi? Doğru ya. 2 tane var. Niye bu hızlı vuruyor? Sunfire bozuk lan o zaman. Aa, yaratıklar fazla mı vuruyor bu? Bakacağım be. Aa, Milyonlar 125 yaşam desen sonra canım etki hasarı büyük. Ha tamam, alev kusan yapıyormuş abi. Alev kusanı vurduğu için daha fazla vuruyormuş şeylere.
Dönüşmek
Yaratıklara.
yani hamurunu.
Malphite'a bak lan, speed push'tan atıyor. Kral. Sen neymişsin ya? Kral ya. Milyonlara doğru atlayalım mı abi? Ya ulti basıp gidecek o ya. Yakalarız ama.
Esneyim belki ama asla boyun eğmem.
<laughs> Çok tatlı herif. Bu şey ya, armor ya. Tek atıyorum çocuğa. Aha, Kha'Zix kesti. Kha'Zix abi o. Ulaşılmaz. Şimdi ejderha istiyor ama şu an hepsini kafasına atar, hepsini keserim yani. Alamaz ejderha falan.
Sığamıyorum.
Orman dönüyor. O vardı kim attıysa çok güzel bir iş yapmıştı. Bunlar her yeri wardlamış. Bu ne abi? Kaç ward var burada? Nereden gördün? Nasıl gördün? Kha'Zix nasıl görüyor arkadaşlar?
Herkes eleştirmen kesin.
Allah Allah, bu wardlar nereden geliyor ya? Aa buradaymış herif, kaçırdık. Baba. Oğlum çok güçlüyüm lan. Canım inmiyor yani. Aha. Gel oğlum. <laughs> Ha, gelmiyor Kha'Zix. Korkuyor benden. Kha'Zix tırtıyor benden abi.
Kahvaltısız bir gün düşünemiyorum.
Hmm. Hayırdır kankam? 3 2. Aa. Smite attı da.
Göründüğüm kadar çabuk değilim.
Bu ne vurdu lan bize? Ne var bunda? Bu şey var. Ohohoho, kaç abi. Fena vuruyor. Kraken katil neymiş öyle? Çaç çaç yasladı bize. Bu ne yapıyor? Blue çalıyor. Bebeğim sen yanlış yer yapıyorsun ama olmaz böyle.
Öyle bir şey yok. Öyle bir şey yok. Bırışık. 10'a 2 oynuyoruz ha. Şş. Güzel. Bir tam olacağız ya, az kaldı. Şey benim Torment okey. Bu önemli ya. Late'de K'ler fazla vuruyor. Red'i çal Jinx. Seviyorsun orman çalmayı. Çal oğlum. Bunu alıp base'leyelim ya da full dönüp base'leyelim ya bence. Baron giremezler. Girerseler de uçağa gireriz. Baron'da pek şansları yok adamlar arkadaşlar. Şuradan uçalım bir. Gel baba. Oh güzel. Ne çok öyle flame dönmüyor. Adamlar oynuyor. Set de değişik oynuyor. Setin boyu çok enteresan, güzel vuruyor. Keseriz burayı. Buraya yaklaşsın abi. Baksana abi, adamlar yok ettim lan. Adamlar yok oldu arkadaşlar. Adam Orianna da kafama ulti patlatıyor. 3'te 3 mü? O hepsini çalmış lan. Orianna ne yapabilir ki kanka? Kafanda dev gibi Zac var yani. Sekiyorum. Adam yapacak hiçbir şey yok. Şuraya atlayalım abi. Buna smite atmayalım. Şu an baron alabiliriz arkadaşlar. Şu an çok öndeyiz. Ciddi anlamda güçlü ya Zac. Yani ölmüyor. Vuruyor da. Mesela buradan kaç vurmuşuz? 950. Buradan 2500. İyiymiş. Güzelmiş abi. Bir de buradan vuracağız. Ruh gömleğinin MR'ını alacağız şöyle. 800 gold yok ki. Onu alsak iyiydi ya. Ruh gömleği bitince bayağı güçleneceğiz. Yani çünkü Orianna vuruyor. Bir de bunun şeyi artmadı değil mi? Tabanca vermesi. Allah belanızı vermesin ya. Değiştirmişler lan bunu. Takım bak, TR'de bir şöyle bir sorun var. Bir şeye başlarsa Ejder Baron pingde hep kendi kendine başlıyor adamlar. Jungle'a şey yok yani. Jungle direktif veriyorum yok yani. Adam sana dümdüz Baron'a vurdu az önce. Niye bilmiyorum. Büyük problem bu abi. Önce bir bekle. Jungle bir geliyor mu gelmiyor mu? Jungle ne düşünüyor? Jungle kötü oynuyorsa ver kolunu da. Bu kadar kötü değiliz ya. Adamı görüyor mu enayi lan? Çünkü adam kucağıma geldi ya lan. Vur oğlum set. Ne oğlum abartmıyoruz biraz. Falan böyle geliyor. Yazık çocuğa. Kardeş çalmasın gelip. Güzel. Şunu alalım. 800. Bir tane şunu alalım. Tam bitmesine gerek yok yani. 1650 çünkü. Güzel. 4700 canımız var. Şu an şimdi adamlar içine atlayıp ulti basacağım ya. Adamlar klik atamıyor arkadaşlar. Çok büyüdüğümüz için. Hani mesela ben AD carry'm dibimde dursun. AD carry tıklayamazlar. Bana gider klikleri. Mükemmel bir şey değil mi? Adamlar hiçbir şey yapamaz. Geliyorum. Şuradan bir atlayalım abi. Q ne vuruyor? Q da pek bir şey vurmuyor ya. Yavaşlatıyor sadece.
Tam bana göre.
Şuna çok bilendim ya.
Ya ben sana bilendim ya oraya. Sen sürekli kaç maç yapıyorsun ya kanka. Aşırı bilendim ben sana. Lan ne yaptın oğlum? Allah senin belanı vermesin. Allah senin belanı vermesin kanka. Ne yapıyorsun ya? Öf, ne oynadık lan burayı? Canlar al, canlar al. Hehe, ölmedim ölmedim. <laughs> Bayıldık az daha. Güzel güzel. Çok iyi oynadık burayı. Ha, ölmedik Kha'Zix ya. Canları toplayalım. Bak görüyor musunuz can nasıl doluyor? Mundo gibi abi. Hatta sürekli şeyleri al yerden. Oh, full EP oğlum. <laughs> Ya oğlum buraya Kha'Zix. Kule vuruyor ya. Oo, kral sen neymişsin ya? Ah be kaçtı. Gelse keseceğim de gelmiyor. Beyze gitti geri. Oo kes oğlum. Öldük mü? Ölüyorum. Ha, GG. GG güzel abi. Zac böyle arkadaşlar. Zac'i alıyorsunuz. Full orman dönüyorsunuz. Ara ara gank atıyorsunuz. Şeyde güçlü yani hacı. Bu pathing de meting de iyi. Çünkü bu pathing olayı bitti jungle'da. Şey olmuyor yani. Pathing kalmadı yani. Atılmıyor artık. Oyun niye gelmedi ekrandan? Oyun ekran buglandı. Ya bu jungle işini Rito bir tık kısıtladı. Artık böyle jungle dönemiyoruz. Onu ne yapacağız bilmiyorum yani. Onu artık böyle tanklar. Evelynn işte. Evelynn'e nerf mi yiyecek? Şöyle bir duyum aldım ben. Evelynn, Zac. Bu tarz şeyler oynamamız gerekiyor abi. Niye gelmiyor bu ekran ya? Paşa. Dondacı. Gelmiyor. Damage'e bakamadık. Evet. 13 yıl oldu neredeyse oyun çıkalı. Milyar dolarlık şirket abi klandı. Sürekli bug'lı. Gelmiyor. Neyse bakalım. Video sonlarım burada. Siz OPGG'den bakarsınız damage'i merak eden linki yazıp. İzleyicilerim. Görüşürüz. Bay bay.